Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat X, Mortal Kombat dokuz olur. Yani veya Mortal Kombat'ın oyunlarında olmayan, bazen filmlerinde olan karakterler olur. Mortal Kombat karakterlerini inceleyeceğiz diyeyim kısaca. Başlayalım. Ha, bir de ben şunun sesini kısayım. Çünkü bayağı ses var. Evet, e, Johnny Cage biliyoruz. E, bu arada bazen e, sorgulamam gerektiği yerlerde durduracağım arkadaşlar. Smoke'u da biliyoruz. Evet, Scorpion. Çok iyi bir abimizdir. Sub-Zero. Bu arada e, şu bilgiyi vereyim. Mortal Kombat yapımcısının e, en çok sevdiği karakter de Scorpion'muş. Yani bu ben benim en çok sevdiğim karakter diye böyle savunma falan gerçekten yok. Bunu başka videolara da gidip bakabilirsiniz. Gerçekten böyle arkadaşlar. Evet, Sonya Blade'i de biliyoruz. D'Vorah son zamanlarda iyi bir karakter. Mileena, bu da güzel. Reptile parantez içinde bir şey daha yazmış. Neyse, Takeda, evet. Shinnok Mortal Kombat mobil oyunumda vardı. Liu Kang, evet. Kano, Kano, Goro, Shang Tsung, Shang Tsung mu deniyoruz? Jax, Noob Saibot, Kitana, evet. Sektor ve Cyrax, Ermac. Bunu bilmiyorum ya. Gerçekten bu gerçekten yani. Siz bunu biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Raiden, burada Raiden'ı çok yaşlı yapmışlar ya. Abicim ne yaptın ya sen kendine? Quan Chi. İyi bir karakter. Kenshi. <laughs> Quan Chi Kenshi. Böyle bir karakter bilmiyorum arkadaşlar ben. Yani bunu da bilmiyorum. Cyber Sub-Zero diyor da böyle turunculu mavili bir karakter yok yani, anladınız mı? Ben Mortal Kombat'ı seven bir çocuğum. Yani Mortal Kombat fanlarındanım. Yani kısaca Mortal Kombat'ı seviyorum. Ve e, o kadar yani Mortal Kombat birden on bire kadar bütün onda yani bütün on birden birden on bire kadar olan bütün karakterleri biliyorum arkadaşlar. Ee, hani zaten bu videoda da siz de bilgilenin diye çekiyorum da böyle bir karakter yok. Onu söyleyeyim. Hani aklınızda bulunsun. Evet, Cassie Cage. Ha, Erron Black. Güzel. Bunun adını tam okuyamadım. Bunun, bu da Katılkan.
Bazen bazı Mortal Kombat karakterlerinin değişik isimleri var. Kung Jin, bunu da biliyorum. Kung Lao. Bazılarının tam skinleri değil. Hani yanlış anlamayın burada. O amaç yani o şey değil. Skin Türkçe'de arkadaşlar kıyafet gibi bir şey demek. Ee, Nightwolf, bunu da evet seviyorum. Tevan, evet bunu da biliyorum. Mokap, Shujinko. Bu. Bazen bilmediğim karakterleri olabilir. Ha evet. Onago, bunu biliyorum. Sareena Reiko, o. Scarlet, Nitara, evet. Sindel, bu da iyi. Shao Kahn'ı zaten bilmeyen yoktur. Bunu bilmiyorum. Bu da Mortal Kombat X'te vardı sadece hatırlarsam. Forest, evet. Hotaru. Kusuhau. Ne biçim isimler ya? Bunu biliyorum. Motaro. Baraka. Ha, iyi. Kabal. Kabal da güzel. Navado mu? O ne ya? Arkadaşlar bazen gerçekten e, çok değişik isimler çıkıyor. Blaze. Kai. Kai. Kintaro. Aa. Cobra. Cobra mı? Jarek. Ha Jarek biliyorum. Havik. Bunu bilmiyorum. Tanya biliyorum. Yani biliyorum dememe gerek yok. Fujin. Aa, Raiden'ın iyi sevdiği adamlardandır. Jade. Kira. As hmm. Triborg. Oo. Darius. Tremor. Güzel. Ay bu ne lan? Ryan. Ha bunu da biliyorum. Böyle bir karakter de yok arkadaşlar. Evet. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Bilmediğim karakterlerin de adını mutlaka, mutlaka biliyorsanız yazın. Görüşürüz.